Kaybeden ütüleri yapar.
Ben ben de elimin ayarına hiç güvenmiyorum şu an.
Hayatımda hiç ütü yapmadım. Evet, böyle mi kestin?
Hiç olmamış ya. Şimdi şu ağırdan başlıyorum.
Ağır olduğunu nereden biliyorsun? Eşit kesmeye çalıştın ya.
altmış iki. altmış ikiye kırk iki. Aşırı kötü ya ama hissetmiştim biliyor musun?
Bak. Bak bak şunu yapacaksın ya.
Sen ne yapıyorsun? Bir hile peşindesin. Eline dikkat. İmkanı yok bence.
Kestim bakın. İnce olanı koyuyorum. elli beş.
elli beş.
Bu kalın olan altmış beş.
Bunu keserim ya.
Gözümüz yanmaz değil mi?
Ay, yanabilir. Eşit gözükmüyor. <laughs> Ben şimdi çok eşit keseceğim.
Eşit koyuyorum. altmış iki. elli dokuz. Yine asla geçemezsin.
Benimki yamuk bu arada arkadaşlar. Bilerek bana yamuğu vermiş.
Ya Allah'ım yardım et, kesemeyecekmiş gibi.
<laughs>
Aa, parmakların. Ah.
Ya ne oluyor?
Aşkım.
Hep
Şu parmağına baksana ne kadar yakında.
Aşkım ben her gün kesiyorum sonra. <laughs> Ama keseyim ya.
Hayır, istediğin gibi kes, ben karışmıyorum sana.
Şu an ama kafamı karıştırdı.
Elini kesme yeter bana, ben elsiz karım olsun istemiyorum. Aa!
Aşkım beni korkutuyorsun. Parmağım kopacak gibi hissediyorum.
Hadi. Sen beraber bas.
Sen hiçbir şeye benzemiyorsun.
Güzel gözüküyorlar yine de, bravo, ama şu sanki biraz daha hafif.
Yine yapamadım ya galiba. yetmiş bir yetmiş altı.
Kıl payıyla ben kazandım. Ütüleri yap.
Ya bir kere de sen yapsaydın ya.
Hadi hadi ya, kırıştı, bunu da ütüle.